Herkese merhaba, Hakem Günlüğü programına hoş geldiniz. Bu hafta Halil İbrahim Dinçdağ ile birlikte geçtiğimiz hafta sonu Süper Lig'de yaşanan mevzuları konuşacağız. Hoş geldin Halil, ne haber?
Hoş bulduk. İyilik, sağ ol. Teşekkür ederim. Senden ne haber? Nasılsın?
Sağ ol, iyi diyelim, iyi olalım. Maç izlemek istiyoruz.
Evet.
Maçta hakemlerin kararlarını değerlendirmek istiyoruz. Gayet profesyonel bir şekilde bu amaçla yola çıktık. <laughs> Ancak hiçbir şekilde bunu yapmamıza izin vermiyorlar. Zaten ortada futbol oynanmıyordu. Bu sefer hiç oynamayalım dediler. Bu ortamda futbol oynamayalım dediler. Çekildiler. Ne kadar haklılar, haksızlar. Herkes kendine göre haklı. Orhan Gencebay'ın bir şarkısı vardır. Bence sen de haklısın diye. Herkes haklı. O şarkıda da bunu anlatır zaten. Ee, haklıyı haksızı aramıyoruz da neden bu hale geldik onu da aramıyoruz. Biliyoruz zaten o hale geliş sebebimizi. Ee, fakat içinde bulunduğumuz durumu konuşacağız. Ee, herhalde bu girişin ardından biraz Galatasaray Adana Demirspor <laughs> mücadelesi hakkında bir şeyler söylemek lazım. Neler diyeceksin? Senden başlayalım bu kısımda.
Evet. Şimdi e, güzel bir giriş yaptın aslında da ben hep şey diyorum. Biz bugüne kadar kaç dört yıldır belki dört buçuk beş yıldır aynı mevzuları konuşup duruyoruz. E, gittikçe daha kötü olacağını söyledik durduk. Neler yapılması gerektiğini de önerilerimizi de ilettik. E, bugün aslında şey düşünmüştüm. Biz hiçbir şey olmamış gibi güllük gülistanlıkmış gibi bir program yapalım diye düşündüm. Ne oldu? Bir şey mi oldu bu hafta sonu? Gayet güzel Galatasaray maçı yeni kural geldi. otuz dakika oynanacakmış. otuz dakika oynanmış.
Aynen.
Yani şimdi şimdi <laughs> şimdi biz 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 geçen yıl aynı olay yaşandığında isyanımızı dile getirdik.
otuz dört galiba. Şey, İstanbul'da otuz dört, Ankara'da altı dakika, <laughs> İzmir'de.
Hatırlarsan yıllar önce Diyarbakır sahadan çekildi ve Diyarbakır o zaman biliyorsun e, talimatlarda sahadan çekilen takım direkt otomatik olarak bir alt lige düşerdi. Diyarbakır'ı düşürmemek için o zamanki işte bölgesel e, hassasiyetlerden dolayı hemen bir talimat ve yönetmelik değiştirdiler. İşte sahadan çekilen hükmen üç sıfır mağlup sayılır, eksi üç puan alır. İşte bir daha sahadan çekilirse küme düşürülür maddesi eklendi sırf Diyarbakır'ı düşürmemek için. Biz farkındaysan burada Diyarbakır, Van, Tekirdağ, Ankara, İstanbul hiç ayrım yapmıyoruz. Nerede hata varsa onu söylüyoruz, nerede doğru varsa da onu söylüyoruz. Şimdi bu talimatı değiştirdiniz. Şimdi geçen yıl hatırlarsan Ankara Gücü Başkanı sahaya girip Ankara Gücü Başkanı sahaya girip hakem yumrukladığında direkt Ankara Gücü'nün Ankara Gücü'nün direkt küme düşürülmesi gerektiğini söylemiştik.
İstanbul Spor maçı. Ha tabii.
İstanbulspor takımı sahadan çektiği zaman direkt İstanbulspor'un küme düşürülmesi gerektiğini, hatta gerekirse iki kademe birden düşürün dedik. Söyledik burada. Hatta o yöneticilerin ve başkanların, o kulüpteki başkan ve yöneticilerin o dönemkilerin hiçbir şekilde bundan sonra bir daha futbolun içerisine veya herhangi bir spor dalının içerisine girmemesi gerektiklerini dile getirdik, söyledik. Söyleye söyleye dilimizde tüy bitti. Her yıl bunları tekrar ede ede dilimize tüy bitti. Abi biz yine bıkmadan usanmadan bunları söyleyeceğiz. Söylemeye devam edeceğiz.
Tabii ki.
Ama ama şimdi <laughs> bu hafta sonu gelinen şey, inanır mısın? Ee, o arada İspanya Ligi maçı seyrediyorum. Tabii bir gözümde şeyde, maçların sonuçlarında falan. Çünkü ben biliyorsun sonrasında geniş özet izliyorum. Ona göre değerlendirme yapmaya çalışıyoruz. Maç izlerken bu olayı duyunca, görünce bir kahkaha attım. Emin ol evde tek başımayım. Herhalde birileri görse gizli kamerayla diyecek ki bu adam deli. Televizyona bakıyor, maç seyrediyor, kahkaha atıyor. Yani komik bir şey de seyretmiyor. Bir kahkaha attım, bir güldüm. Öyle bir keyif aldım ki çok keyifliydim ben hafta sonu. Çok mutlu oldum. Çünkü bunların olacağı çarşambanın, e, perşembenin gelişi çarşambadan belli misali. Ortada. Sonrasında televizyona çıkıp bağlanan Adana Demirspor'un e, yönetim kurulu başkanı Murat Sancak. Sancak değil mi? Yanlış söyleyeyim.
Kulüp sahibi.
Sancar mı?
Kulüp sahibi.
Sancak mı Sancar mı?
Başkan Bedirhan Durak'tı.
Yani, evet.
Arada bir o başkan oluyor.
San,
Arada bir Metin Korkmaz'ı atıyorlar falan filan. Murat Sancak.
Sancak mı? Sa- Sancak. Murat Sancak çıktı. Söylediklerinin konuştu konuştu. Bayağı uzun konuştu. Eyvallah. Hepsinin altına imzamı atıyorum ama belli noktalar hariç. Efendim federasyona ve Merkez Hakem Kurulu'na operasyon yapıldığını söyleniyor. Söyledi. E en büyük operasyonu sen yaptın Muratçığım. Takımı sahadan çektin. Bir. İkincisi, bir de, buna katılmıyorum. Asla katılmıyorum. İkincisi, peki şunu sormuyor kimse. Kimler operasyon yapıyor? Niçin operasyon yapıyor? yedi aydır orada ve Kulüpler Birliği olarak siz bunu seçtiniz. Bu federasyonu seçtiniz. Siz Kulüpler Birliği olarak o zaman elinizi neden taşın altına koymuyorsunuz? Ve bu operasyon yapanları, ülke futbolunu mahvu perişan edenleri neden afaroz etmiyorsunuz? Bununla ilgili gerekirse İçişleri Bakanlığı, Milli İstihbarat Teşkilatı ile görüşüp neden bir çalışma yapmıyorsunuz? Bir. İkincisi şunu söyledi. Merkez Hakem Kurullarının değişse gelse ne olacak? O gidiyor, bu geliyor, aynı. Ferhat Gündoğdu delikanlı bir adam dedi ve Ferhat Gündoğdu'nun söylediği her şeyin altındaki imzamı geri çekti. Bir kere Ferhat Gündoğdu'ya delikanlı bir adamdır. Bak kişiliği, mesela sosyal hayatındaki, normal hayatındaki kişiliği delikanlı beni ilgilendirmez. Ben Merkez Hakem Kurulu'nda yaptıklarıyla, göreve geldiğinde yaptıklarıyla beraber delikanlı olup olmadığında ben orada bakarım.
Onun için onu söyledikten sonra ben bütün o imzamı geri çektim. Söylediklerinin altındaki imzamı geri çektim. Şimdi biz o kanayan yarayı, şimdi bakıyorum mesela televizyonlarda, gazetelerde yorumları okuyorum, televizyonlarda yapılan yorumları dinliyorum, izliyorum. <laughs> Yani diyorum ki e biz bunları on yıl önce söylüyorduk. Biz bunların söylediğini on yıl önce söylüyorduk. Şimdi kendimizi yormaya gerek yok. Onu söylemek istiyorum Volkan'cığım. Yani kendimizi yormaya gerek yok. Çünkü ben buradan tekrar söylüyorum pozisyonlara geçmeden önce. Sevgili arkadaşlar, hiçbir şey değişmeyecek. Gram bir şey değişmeyecek. Seneye yine başka bir takım sahadan çekilecek. Yine bir şey değişmeyecek. Yine denecek ki işte ona operasyon yapılıyor, buna operasyon yapılıyor. Sezon başından beri Galatasaray ve Fenerbahçe bu ülkede algının tillahını yapıyorlar. Yapmaya da devam ediyorlar. Yani al gülüm ver gülüm. O Murat Sancak şey dedi işte, e, Anadolu takımları eziliyor, onlardan hiç bahsetmiyorsunuz, konuşmuyorsunuz. Biz burada sürekli konuşuyoruz. O zaman sevgili Murat Sancak, Sayın Başkan, o zaman bir öneri, ben e, bunu her zaman söylüyorum. O zaman Anadolu Kulüpler Birliği'ni kurun. Nasıl yıllar önce Trabzonspor İstanbul hegemonyasına karşı baş kaldırıp bir devrim gerçekleştirdi. Tek başına yaptı bunu. Bir devrim gerçekleştirdi. Siz de o zaman bir araya gelin, Anadolu Kulüpler Birliği'ni kurun ve bu Kulüpler Birliği'yle birlikte İstanbul hegemonyasına son verin. Buyurun Hodri Meydan, hadi birlik olun. Olabiliyor musunuz?
Ben burada araya girmek istiyorum.
Hayır. Evet.
Şahsıma özelden küfreden bir adama buradan herhangi bir şey önermek istemiyorum. Önersek bile e, e, gerçekleşmesini de zaten hiç istemem.
Ya olmayacağını biliyorum. Ya biliyorum. Hayır, biz söz olsun diye, burada kalsın diye söylüyoruz bunları. Tarihe not olarak düşünülsün diye ben bunu. Ne diyoruz? O zaman Anadolu Kulüpler Birliği'ni kurun. Gelin bir araya. Güç birliği oluşturun. Hodri meydan buyurun. Şimdi deniyor ki
Kendisinin eğer e, İstanbul takımlarına karşı ezilmeyen takım yaratma hevesi varsa önce futbolcularının parasını ödesin. Futbolculara ne kadar ödediğini açıklasın diğerlerine.
şunu kimse sormuyor.
Kime ne kadar borcu olduğunu açıklasın. Kulübü ne kadar borca soktuğunu, hangi paranın nereden gelen hangi parayı nasıl ezdiğini herkese açıklasın. Burada bu kadarlık e, bir maçtan çekilecek ve her şeyi ortalığı darmaduman edecek hiçbir şey yok. Eğer burada bir operasyon hakikaten varsa bunu başını çeken kişi kendisidir.
Şimdi,
Bir piyon görevi görüyordur şu anda. Her zaman buralara geliş, buralara gelişini bile birilerine sırtını yaslayarak becerebilmiş bir insandan bahsediyoruz.
şimdi sadece o değil bu arada.
O yüzden şu anda da elindekini devam ettirebilmek için belki de bu tür çığırtkanlıklar yapıyor. Ancak e, konuştuğu başka şeyler de var. Yok işte bahis şirketleri, şunlar bunlar. Konuyu tamamen dolandırmak için, olayı tamamen bulandırmak için ortaya ikinci kez attığı ifadeler bunlar.
Şimdi
Daha önce de bunları söyledi. Burada Eğer hakemin bir takım aleyhine lehine verdiği kararlardan bahsedeceksek maç başından beri doksan dokuz numaralı oyuncu bütün Galatasaraylı futbolcuları dövmek üzere sahadaydı resmen. Mesela Gabriel Sara'ya dirseğini çıkartarak bilinçli bir şekilde suratına vurduğu bir pozisyon var. E burada da kırmızı kart verilmedi.
Şimdi onlara gelinir. Ya on, onlara geleceğiz.
Eğer buna hayır, eğer buna mesela buna da e, haksız bir karar tam tersi olsaydı, hakem bizim aleyhimize çalışıyor, bizim lehimize kararlar vermiyor, böyle faul de olmaz, bir de burada kırmızı kart veriyor, bilmem ne falan filan vermiyor falan olsa, takımını çekmek istese çekebilir mi?
Onlara.
Çekecek mi? Hadi burada en fazla dersin ki rakip takım benim sporcularımı öldürmeye çıkmış gibi oynuyor. Ben bu hakem yönetimiyle futbolcularımın sağlığını koruyamam dersin, çekilirsin. Ama aleyhine lehine biz burada iki üç hafta önce yine Mertens'in içinde olduğu bir pozisyon, Sivas maçıydı yanılmıyorsam.
Şimdi e,
Beyaz formalı bir takımdı. Özür diliyorum takımın adını unuttuğum için. Ama ya da Antalyaspor'du ya da ayağını rakibin arasına sokup attığını gördük. Attığını gördük. Hakem de oradan zaten vermedi yanılmıyorsam bir tanesi. Attı, atıyor. Atanı veriyorsunuz da ama. Sanki başka takım oyuncuları atmıyormuş. Hiçbiri fake yapmıyormuş. Hiçbiri sahtecilik yapmıyormuş gibi böyle bir ortam yaratılması benim en çok ilginç bulduğum durum. Kimse yoğurdum ekşi demiyor. Kimse ne yaptığının farkında değil. Kim herkes ahlak timsali, herkes birbirine ahlak dağıtıyor, yargı dağıtıyor. Kimse kendi yaptığı hataların ya da yapabileceği düzgün olan şeyleri neden yapmadığının hesabını vermiyor.
evet. Şimdi e, söylediklerine e,
Ve böyle bu adamdan, bu adamdan da Türk futbolunda kahraman yaratmaya çalışıyorlar. Bu adamdan Türk futbolunda hiçbir şey olmaz.
şimdi
Aldığı takımı, aldığı gün söyledim, üç üç sene içinde batıracak takımı, Adana Demir küme düşecek dedim. Düşüyor.
ve ve en büyük değerleri olan bir takım bence Adana Demirspor.
Batırdı. Ve biz bu senaryoları, bu sahipleri, bu bağırıp çağıran insanları yirmi senedir, otuz senedir görüyoruz. doksanların hikayesi futbolda böyle geçiyor.
Evet.
Hangi parti iktidarsa o partiye yakın olan iş adamları bir şekilde futbolun içine giriyor, duruyor.
Şimdi e,
Bazen öbürü duruyor, bazen öbürü duruyor. Bazen sonra bir satın alalım artık bunları şirketleştirelim dediler. Daha da işin içine sulandırdılar. E gördünüz şirket oldu, ne oldu? Kafasına göre çekiyor İstanbulspor'un başkanı takımı sahadan. Adana Demirspor'un takımı başkanı ya da işte sahibi takımı çekiyor. Biz bunları başka ülke bir olduğunu duysak şey derdik, Suudi Arabistan'da herhalde kral el koydu vesaire.
ve orada olmuyor.
Ee, orada olmuyor mesela.
Ve orada olmuyor.
Bu orada olmuyor.
<laughs> Orada olmuyor.
Prens sahaya girdi. Kuveyt. Kuveyt'ti galiba yetmiş dört Dünya Kupası'nda, yetmiş sekiz ya da sahaya giriyor maçı durdurmak için.
Evet.
Yani bu olay Bir önceki yüzyılın olayı ve bir önceki yüzyıldaki en e, krallıkla, diktatörlükle yönetilen ülkelerden birinin yaptığı bir şey.
bin dokuz yüz yetmişli yıllar. Evet.
Yani bunu Türkiye'de bunun tekrar can ha- ha- şey bulması, hayat bulması, tekrar gerçekleştirilmesi çok bir büyük bir utanç olması gerekirken herkes burada kahraman ilan etmeye çalışıyor.
Şimdi e, şimdi e,
Ülkenin ekonomisinin batmasında baş sebeplerden, medyanın batmasında baş sebeplerden biri olan Murat Sancak denen bir uyduyu, birinin piyonunu kahraman yapmayın, yapamazsınız. Evet.
şimdi e, şöyle bir şey söyleyeceğim. E, burada aslında isimler, şahıslar hiç önemli değil. Her dönem, her yıl, her zaman bunları yaşıyoruz. Şimdi geç, e, geçmişe gidelim. Galatasaray stadında bir taraftar üst tribünden alt tribüne atılmıştı Ali Sami Yen'de, hatırlarsan. Galatasaray ne ceza aldı? Yok.
Hiçbir şey.
Fenerbahçe stadında bir taraftar silahla yaralandı. Ne ceza aldı Fenerbahçe? Hiçbir şey. İnönü stadında bir taraftar öldürüldü, bıçaklandı, bıçaklandı.
Öldürüldü ya.
Ne ceza aldı Beşiktaş? Hiç.
Hiç.
Trabzon'da sahaya girip hakem dövüldü. Ne ceza aldı Trabzonspor?
Futbolcular dövüldü.
Ne ceza aldı Trabzonspor?
Hiçbir şey.
Hiç. Hakem rehin alındı. Ne ceza aldı Trabzonspor? Hiçbir şey. Şimdi e, Sivas Kayseri olayları.
Neydi? Saha ar- kale arkası parmaklıkları kırıp hakeme saldırdılar.
Evet, evet. Ka- Sivas Sivas Kayseri olayları.
Kim ne ceza aldı? Hiçbir şey.
Geçmişe gidiyoruz. Bak, Sivas Kayseri olayları kim ne ceza aldı? Hiç kimse.
Hiçbir şey.
Geliyoruz geçen yıl İstanbulspor Başkanı ve yönetimi hala göreve devam ediyor mu? Ediyor.
Ediyor
Futbolun içinde mi? İçinde.
içinde.
Peki e, Ankara Gücü Başkanı işte iki, bir, bir ay yattı herhalde, bir hafta mı on beş gün mü ne içeride kaldı tutuklu.
Evet evet beraat etti, çıktı kaldı.
Sonra beraat çıktı.
Başkan olamıyor ama onu da değiştirmek için itiraz etmişlerdi en son.
Şu an tek
Dönebilsin diye.
evet ettiler, sorun değil. Ya olmasa bile, başkan olmasa bile dışarıdan müdahale edecek, bir şeyler yapacak. Kendi adamını getirir falan filan.
Ediyor canım, etmez mi?
Kendi adamı. Şimdi buna benzer onlarca, yüzlerce örnek verebiliriz. Onun için e, bunu tekrar buradan söylüyorum. Hiçbir şey değişmeyecek. Hiçbir şey değişmeyecek. Bunlar tamamen e, ben şu, hatta e, şu anda mevcut Adana Demirspor Başkanı'nı ara, şu açıklamayı yapıyor. Beni diyor Murat Bey aradı. İşte sahadan çekelim takımı. Ben diyor ısrar ettim. Hayır, sahada kalalım, oynayalım. Yani devam edelim diye ısrar etmiş. Ama maalesef kabul ettirememiş. Ve sonra da takımı sahadan çekmek zorunda kalıyorlar.
Neleri konuşuyoruz ya?
Ve ve sonrasında sonrasında gülünç olan aslında ne biliyor musun? Maalesef üzülüyorum. Bizim sevgili taraftarlarımız, iki kulüpten bahsediyorum özellikle. Galatasaray ve Fenerbahçe taraftarları. Tabii hepsi içinde de Galatasaray, Fenerbahçe.
Ya başladılar birbirlerinin videolarını atmaya, günah çıkartmaya başladılar. Günah çıkartmaya başladılar. Arkadaşlar hepiniz günahkarsınız. Dibine kadar günahkarsınız. Ya günahı örtbas etmeyin. Deyin ki evet burada hata yapıldı, burada yanlış yapıldı. Bu bize veya bir başkasına hiç önemli değil. Biz yaptık veya bir başkası yaptı. Hiç sorun değil. Ama yeter artık şu futbolu bu pisliklerden temizleyelim. Taraftarlar birlik olmadıktan sonra, bak söylüyorum artık. Hani diyor, hep diyoruz ya, haksızlıklar karşısında halk birlik olmadıktan sonra, e, işte işçi emekçi birlik olmadıktan sonra hiçbir şey değişmeyecek diyoruz ya. İşte sevgili taraftarlar, siz de birlik olmadıktan sonra maalesef ve maalesef hiçbir şey değişmeyecek. Sadece sizin başkanlarınızın ve yöneticilerinizin yapmış olduğu şovlar karşısında siz de e, şov yapmaya devam edeceksiniz. Onların değirmenine su taşımaya devam edeceksiniz. Hiçbir şey değişmeyecek. Üzgünüm sevgili seyircilerimiz. Hiçbir şey değişmeyecek. Boşa kürek çekiyorsunuz. Sistem ve düzen değişmedikten sonra, sil baştan ülke futbolunda devrim yapılmadıktan sonra hiçbir şey değişmeyecek. Hep efendim komplo var, komplo var deniyor. İşte Merkez Hakem Kurulu'na komplo var, işte federasyona komplo var. İşte peki Merkez Hakem Kurulu gel, göreve geldiğinden beri üç kere klasman belirledi. Üç klasman listesi yaptı üç kere. Yani kendi ekibini tamamen getirdi. Kendi kendine mi operasyon yapıyor M H K? Kendi kendine mi operasyon yapıyor Ferhat Gündoğdu ve saz arkadaşları?
M H K Türk futboluna operasyon yapıyor. Kötü hakemleri atayarak, hakem yetiştirmeyerek
Şimdi Merkez Hakem Kurulu, evet, ve hakem camiasına operasyon yapıyor. Hakem camiasına operasyon yapıyor. Kendi içine bile operasyon yapıyor. Yani onun için bu operasyon olayları, bunlar hepsi masal, La Fontaine'den masallar. Varsa elinizde belge, delil. Hacı Osmanoğlu da hatırlarsan bir ara öyle söylemişti. Hakemler bana operasyon yapıyor diye. E sevgili Hacı Osmanoğlu, getirdiğin ünlü iki bin yılında şikeden, işte bahisten ceza almış bir adamı M H K başkanı yaptın. Ve kendi ekibini kurdu. Üç kere klasman listesi oluşturdu. Kendi ekibini kurdu. Bu o zaman Ferhat Gündoğdu sana operasyon yapıyor. Sevgili Hacı Osmanoğlu, dikkatli ol. Öyle ya. Ben buradan bu, bunu çıkartıyorum yani. O zaman sana e, Ferhat Gündoğdu ve saz arkadaşlar operasyon yapıyor. Onun için bir an önce, şimdi bak, federasyon kurumsal bir yapıdır.
aklını başına devşir.
Federasyon kurumsal bir yapıdır. Sen federasyonun şu anda kanunlarını, kurallarını, kaidelerini uyguluyor olsaydın hiçbir operasyonunda bahsetmeyecektik. Cezaları patır patır verseydin, sanki Türkiye'nin hiçbir yerinde hukukçu yokmuş gibi aynı hukuk bürosundan disiplin ve tahkim kurulunu oluşturursan, her dönem olduğu gibi oluşturursanız, efendim o ceza verir, o indirir, o iptal eder, o ceza verir, o indirir, o iptal eder veya o ceza vermez, o ceza verir. Yani onun için kimin eli kimin cebinde belli değil. E, tamamen zehirli sarmaşıklarla dolu bir gayya kuyusu içerisindeyiz. Bunu her defasında söylüyoruz. Ve bu gayya kuyusundaki sarmaşıkları, dikenleri kim temizleyecek? Kimse elini oraya atmıyor. Herkes oraya birazcık daha diken çıksın diye uğraşıyor. E, bataklıkta daha çok batalım diye çırpınıyor, duruyor. Onun için Murat Sancak da dahil ve benzeri kişiler hiç önemli değil. Yani hepsi, hiçbiri temiz değil, bunu da söyleyeyim. Önce herkes kendi evinin içini, kendi evinin içini, sonra avlusunu temizleyecek. Sonra Pür, pür, pürüpak olduktan sonra diyecek ki bak karşıki evin içinde çöp ev olmuş orası. Lütfen belediyeye haber verelim, o çöpleri temizlesin diyecek duruma gelmesi lazım. Aksi takdirde hepinizin içinde e, içiniz efendim çöplük duruyor. Pis kokular yayılıyor her yerden. Sonra da çıkıp efendim hadi yol yakınken buradan tekrar duyuruyorum. Murat Sancak'a değil, Anadolu kulüplerine sesleniyorum. Anadolu Kulüpler Birliği'ni kurun. Hodri meydan. Kurabiliyor musunuz? Hayır. Kuramıyorsunuz. Madem Galatasaray maçıyla başladı sevgili Volkan'cığım, Galatasaray maçıyla başlayalım o zaman istersen.